Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlere merhaba diyoruz. Ee, bu sene ben gübre elememiştim hiç. Ee, şöyle gübremizi göstereyim. Ee, fide yapmakta kullandığımız e, gübremiz. E, bu sene toprak yok. E, sade hayvan gübresiyle e, bu elekle eleyerek e, şu yığındaki gübremizi ince hale getireceğiz. E, eleğimizin telleri her sene kullandığımız için şu gözenekler genişlediydi. E, ben yeni bir tel buldum. Şu üstteki gibi. E, çift katlı yaptım şimdi. E, bunu onardım. Şimdi e, devam edeceğim gübre elemeye. E, bu gübremizde her sene biz normalde e, toprak artı hayvan gübresi kullanıyorduk. E, bu sene ama sarı toprak, kum toprak yok. Sade hayvan gübresi var. E, gördüğünüz gibi e, eleyerek ince bir hale getiriyoruz. E, bir nevi hazır torf yapmış oluyoruz.
Evet, gördüğünüz şekilde e, gübremizi eleyerek e, böyle inceltiyoruz. E, ben işleme devam edeceğim. E, burası en son halini aldığında sizlere tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, gübremizin sonuna geldik. E, birkaç kürek gübremiz kaldı. E, önce eleğimizi tamir ettirdik. Ondan sonrasında eleme işlemimize başladık. Hazırda bulunan hayvan gübremizi bitirmiş olduk. Şöyle göstereyim. Bu alanda gübremiz vardı. E, elediğimiz gübremizi e, çıkan arta kalanları buraya yığdık. Bunları atmayacağız. Seneye çapalayarak tekrardan kullanacağız. Şöyle elediğim gübreyi göstereyim sizlere. E, gördüğünüz gibi şu şu aralardaydı. Eleme işlemimiz e, bitti. E, bu işlem bizi hazır torf alma maliyetinden kurtarıyor. E, hayvan gübresi e, köyde bulunduğu için e, imkanınız varsa ki eğer siz de bu şekilde yaparsanız e, gördüğünüz gibi e, hazır torf gibi oluyor. E, biraz uğraşıyorsunuz ama e, yapacak bir şey yok. E, elde olan imkanları değerlendirerek e, bu şekilde e, hazır gübremizi fidelerimiz için e, yapıyoruz. E, bu çalışmada ben sizlere seramızın içinde göstereceğim. E, hem bamyalarımın ne durumda olduğunu göstereceğim. E, Nisan'ın yirmi birinde ekmiştik bamyalarımızı. E, yaklaşık iki hafta olacak. E, şöyle seramızın durumunu göstereyim. E, havaların ısınmasıyla beraber e, fidelerimiz de e, gayet güzel bir şekilde e, gelişip büyümeye başladılar.
Şöyle göstereyim hemen kısaca sizlere. Ee, tabi bu arada boş durmuyoruz biz. Ee, yeni fideler ekiyoruz. Yeni tohumlar dikiyoruz. Ee, gördüğünüz gibi burada e, yeni yetişenler var. Orada öncekiler var. Şöyle göstereyim. Burada yeni yetişenler var tekrar. Ee, yakın zamanda şaşırtılmış olanlar var. Ee, öncekiler var. Şöyle e, kısaca göstereyim. E, salatalarda yavaş yavaş çiçek olmaya başlayacak. E, şu hazır alınan domateslerde de var çiçek. E, bizim kendi tohumdan yetiştirdiğimiz şaşırtma yaptıklarımız da e, aşağı yukarı e, onlara yaklaştılar. E, bir hafta önce hatırlarsınız ki e, çok cılızdılar. E, öbürlerinden nazaran daha küçüktüler. Ama gördüğünüz gibi e, aşağı yukarı onlara yetiştiler. E, tabi bunlar da e, gelişme bir tık önce olduğu için e, bunlarda çiçek var. E, aldığınız zaman e, direkt ekildiği zaman e, kısa sürede ürüne yatış yapıyorlar. Gördüğünüz gibi sarı sarı çiçekler var. E, bunlarda da yakın zamanda çiçek oluşacak. E, şöyle aşağıya doğru göstereyim sizlere. E, burada kabaklar var. Burada karpuzlar var. Şurada. Burada karpuzlar var. Şurada tekrar biberler var. Burada tekrar biberlerimiz var. Ee, ilk videolarda takip edenler bilir. Ee, ne kadar fark olduğunu e, görmüş olursunuz. Burada yenileri var. Ee, şurada vardı. Onlar pazara gitti satılmak için. Ee, yerlerine yenisini getirdik. Şöyle kısaca hemen devam edeyim. Ee, burada tekrar domateslerimiz var. Orada yeni şaşırtılan biberler var. Ee, burada gene domatesler var. Burada patlıcan fidelerimiz var. Şöyle göstereyim. Ee, bunlar tohumdan kendi yetiştirdiklerimiz.
Burada domatesler var. E, bamyalarımıza sıra geldi. Bamyalarımız e, dediğim gibi yirmi bir Nisan'da ekmiştik. E, ben bu videoyu bir iki güne e, müsait olursam hazırlarım. E, kanala yüklerim. E, iki hafta gibi bir sürede e, gördüğünüz gibi çok şükür e, herhangi bir sıkıntı olmadan o elediğimiz gübreyle e, yapmış olduğumuz viyollere ekmiş olduğumuz e, bamya tohumlarımız e, gördüğünüz gibi e, bazıları iki yaprak, bazıları e, üçüncü yaprağı çıkarmaya başlamış şuradan. E, yani yavaş yavaş e, tarlamızı hazırlayacağız. Ondan sonra da e, tarla hazırlıklarından sonra e, bamyalarımızı, fidelerimizi e, tarlamıza ekeceğiz. E, Mayıs ayının başındayız şu, şu an. E, Mayıs'ın ikisi bugün. Aşağı yukarı onu, on beşi, yirmisini belki bulur. Tabi hava şartlarına göre, tarlanın da hazırlanma durumuna göre, toprağın müsaitlik durumuna göre e, bamya tohumlarımızı da e, ekeceğiz. Burada yeni çıkanlar var. E, önceki çalışmalarda dediğim gibi bunlar bizim e, bir yıl önce, yani iki bin yirmi yılında e, tohumluk olarak ayırdığımız bamyalardan ektiğimiz bamya tohumları bunlar. E, doğru bir seçim yapmışız. E, güzel de muhafaza ettik. E, kuru bir yerde onları kendi kabuklarından çıkarmadan e, gördüğünüz gibi de e, bu şekildeler. Şöyle göstereyim sizlere. E, çok şükür ki emeklerimiz boşa gitmedi. E, bundan sonra da inşallah boşa gitmez. E, siz de yapıyorsanız ki eğer bu işi, sizin de inşallah ki emekleriniz boşa gitmesin. iki üç günde bir sulayarak sade çeşme suyuyla, hortum da burada, çeşme orada, farklı bir işlem yapmadan e, bamyalarımızı yetiştirmiş olduk. E, fide haline getirmiş olduk.
E, bunlar tabi biz hayvan gübresinden kendimize torf oluşturduğumuz için e, otlanma süreci başladı. E, bu otları tarlaya ekmeden önce temizleyeceğiz. E, ondan sonra tarlaya ekme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. E, ben bilgi paylaştıkça güzeldir diyorum. Bildiğim kadar bu işi yapmaya çalışıyorum. E, gelen sorulara da e, bildiğim kadar cevap vermeye, yardımcı olmaya çalışıyorum. E, herkese e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, Allah kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın diyorum. E, bereketli bir sezon diliyorum bütün çiftçilerimize. E, bu çalışmamızı da bu şekilde sonlandırıyorum. E, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. E, ilerleyen günlerde, ilerleyen çalışmalarda görüşmek üzere diyorum.